Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi yeni kitabımız olan Hayvan Çiftliği'ni okuyoruz arkadaşlar. Laf uzatmadan ilk bölümden başlayalım. İlk bölümde takılabilirim. Kusura bakmayın çünkü artık yani şeyleri öğrendiğim için hani isimlerini ya da yabancı isimler artık farklı terimler varsa diye onları öğrendiğim için takılabilirim. Kusura bakmayın. Haydi laf uzatmadan videoya geçelim. İyi dinlemeler diliyorum. Haydi başlayalım. İyi dinlemeler. Birinci bölüm arkadaşlar, ayrıca başlıkları yok. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye gidiyor. Haydi başlayalım. Birinci bölüm. Beylik çiftliğinin sahibi Bay Jones her gece yaptığı gibi kümesin kapısını örtmüş ama çok sarhoş olduğu için tavukların girip çıktıkları delikleri kapatmayı unutmuştu. Avludan tökezlene tekerlene yürürken elindeki fenerin ışığı da bir o yana bir bu yana yalpa vuruyordu. Arka kapıdan botlarını çıkarıp attı. Kilerdeki fıçıdan son bir bardak daha bira doldurup bir dikişte içti. Sonra üst kata çıkıp yatak odasına girdi. Bayan Jones horul horul uyuyordu. Yatak odasının ışığı söner sönmez çiftliğin tüm binalarını bir patırtı bir koşuşturmada başladı. Gündüzden haber salınmıştı. Koca reis dedikleri bir zamanlar ödül kazanmış kır erkek domuz bir gece önce gördüğü garip düşü tüm hayvanlara anlatmak istiyordu. Bay Jones ortalıktan çekilir çekilmez herkesin büyük samanlıkta toplanması kararlaştırılmıştı. Koca reis yarışmaya Willingdon Güzeli adıyla katılmıştı. Ama herkes ona Koca Reis diyordu. Çiftlikte o kadar büyük bir saygı duyuluyordu ki onun ne diyeceğini öğrenmek için herkes uykusunda olmaya razıydı. Reis büyük samanlığın bir köşesinden tavandaki kirişlerden birinde sarkan bir fenerin aydınlatıldığı bir yükseltinin üzerinde serili saman döşeğine kurulmuştu bile. 12 yaşındaydı. Son zamanlarda gövdesi biraz yağlanmıştı. Uzun sivri köpek dişleri hiç kesilmemiş olmasına rağmen bilge ve babacan görünen heybetli bir domuzdu. Çok geçmeden öteki hayvanlar da birbiri ardına sıra sökün ettiler. Yolu yorulamayınca yerlerini almaya başladılar. Önce Bluebell, Jessie ve Pincher adlı üç köpek göründü. Ardından domuzlar geldiler. Yükseltinin hemen önünde samanların üzerinde yerleştiler. Tavuklar pencerenin eşiklerine tünediler. Güvercinler çatı kirişlerine kondular. Koyunlar, inekler domuzların arkasına uzanıp geviş getirmeye koyuldular. Boxer ve Clover adlı iki araba atı içeriye birlikte girdiler. Samanların arasında görmeyecekleri kadar küçük bir hayvan bulabileceği kaygısıyla ağır ağır yürüyor, kıllı kocaman ayaklarını yere usulca basıyorlardı. Clover orta yaşlı sayılabilecek iri yarı ancak Ancak kıskançtı. Dördüncü tayını doğurduktan sonra eski endamını bir türlü bulamamıştı. Boxer ise neredeyse 2 metre yüksekliğinde, 2 beygir gücünde çok iri bir hayvandı. Alnında burnunun üstüne doğru inen akıtma onu biraz ahmak ediyordu. Gerçekten de çiftlikteki hayvanların en zekisi sayılmazdı ama sağlam kişiliği ve akıllara durgunluk veren çalışkanlığıyla herkesin saygısını kazanmıştı. Atların ardından beyaz keçi Muriel ve Benjamin adlı eşek göründüler. Benjamin çiftliğin en yaşlı, en huysuz hayvanıydı. Ağzından bal damladığı söylenemezdi ama az söyler, öz söylerdi. Tanrı bana sinekler kovalayayım diye bir kuyruk vermiş ama keşke sinekler de olmasaydı kuyruğumda. Çiftlikteki hayvanlar arasında bir tek o hiç gülmezdi. Neden gülmediğini soranlara "Gülünecek ne var ki?" diye karşılık verirdi ama açıkça belli etmemesine karşın Boxer'a hayrandı. İkisi pazar günlerini birlikte geçirir, genellikle meyve bahçesinin arkasındaki çayırda hiç konuşmadan yan yana otlanırlardı. İki at henüz yere uzanmışlardı ki annelerini yitirmiş yavru ördekler ciyak ciyak bağırarak birer lekol halinde samanlığa girdiler. Paytak paytak koşuşturuyor, ayaklar altında ezilmeyecekleri bir yer arıyorlardı. Clover kocaman ön ayağıyla ördek yavrularının çevresine bir duvar ördü. Onlar da oraya sığınıp birbirine sokuldular ve o saat uykuya daldılar. Son anda Bay Jones'un iki tekerlekli arabasını çeken saçı uzun, aklı kısa beyaz kısrak Molly çıkıgeldi. Ağzını kesmeşekeri süzüm süzüm süzülerek içeriye girdi. Kendine önlerde bir yer seçti. Bakışları üzerinde toplanmak umuduyla kırmızı kurdelelerle örülü beyaz yelesini iki yana sallamaya başladı. Son olarak da kedi göründü. Huyu kurusun hemen en sıcak yeri aramaya başladı. Sonunda Boxer ile Clover'ın arasına sığıştı. Koca reis söylevinin sonuna kadar şöyle diklerini bir tekine bile kulak vermeden keyifli keyifli miyavlayıp duruyordu. Arka kapının oradaki tünekte uyuyan evcil kuzgun Moses'ı saymazsak hayvanların tümü gelmişti artık. Reis baktı ki herkes yerini almış, sus pus bekliyor, gırtlağını temizleyip konuşmaya başladı. Yoldaşlar, dün gece garip bir düş gördüğümü hepiniz biliyorsunuz. Düşe sonra geleceğim. Siz daha önce başka bir şey söylemek istiyorum. Yoldaşlar, fazla bir ömrüm kaldığını sanmıyorum. Onun için bugüne kadar edindiğim bilgileri, deneyimleri sizlere aktarmaya Aktarmayı görev biliyorum. Çok uzun yaşadım. Ahırımda bir başıma yatarken düşünecek çok zamanım oldu. Bu dünyanın düzenini yaşamakta olan her hayvan kadar kavradığımı söyleyebilirim. Bugün sizlere konuşmak istediğim de bu işte. Evet yoldaşlar, yaşadığım hayat nasıl bir hayattır? Açıkça söylemekten korkmalıyım. Şu kısa ömrümüz yoksulluk içinde sabahtan akşama da kadar uğraşıp didinmekle geçip gidiyordu. Dünyaya geldikten sonra yaşamımıza yetecek kadar yiyecek verirler. Ayakta kalanlarımız canı çıkana kadar çalıştırırlar. İşlerine yaramaz duruma geldiğimizde de korkunç bir acımasızlıkla boğazlarlar. İngiltere'de bir yaşına geldikten sonra hiçbir hayvan mutluluk nedir bilmez. Hiçbir hayvan dinlenip eğlenemez. İngiltere'de hiçbir hayvan özgür değildir. Hayatımız sefillikten, kölelikten başka nedir ki? İşte tüm çıplaklığıyla gerçekler budur. Peki bu durum doğanın bir yasası mıdır? Ülkemiz topraklarında yaşayanlar düzgün bir hayat sunamayacak kadar yoksul mudur? Hayır yoldaşlar, asla. İngiltere topraklarına bereketlidir. Havası suyu iyidir. Yurdumuzun bugün bu ülkede yaşayan hayvanlardan çok daha fazlası bol bol yiyecek sağlayabilir. Yalnızca şu bizim çiftlik bile bir düzine atı, 20 ineği, yüzlerce koyunu besleyebilir. Besleyebilir ne demek? Onlara bugün bizim hayal bile edemeyeceğimiz kadar rahat ve onurlu bir hayat yaşatabilirler. Öyleyse bu sefilliğe neden boyun eğelim? İnsanlar emeğimizle ürettiklerimizin neredeyse tümünü bizden çalıyorlar. İşte yoldaşlar, tüm sorunlarımızın yanıtı burada. Tek bir sözcükten özetlenebilir. İngiltere'de insan tek gerçek düşmanı İnsan, tek gerçek insanımız insandır. İnsanı ortadan kaldırın, açlığın ve köle gibi çalışmanın temelindeki neden de sonsuza dek silinecektir yeryüzünden. İnsan üretmekten tüketen tek yaratıktır. Süt veremez, yumurta yumurtlayamaz, sabanı çekecek gücü yoktur, tavşan yakalayacak kadar hızlı koşamaz. Yine de tüm hayvanların efendisidir. Hayvanları çalıştırır, karşılığında onlara açlıktan ölmeleri kadar yiyecek verir. Geri kalanını kendine ayırır. Bizse emeğimizle tarla sürer, gübremizi toprağa besleriz. Oysa hiçbirimizin postundan başka bir şeyi yoktur. Siz şu karşımda oturan inekler, bu yıl kaç bin litre süt verdiniz? Güçlü kuvvetli danalar yetiştirmek için gerekli olan sütlerinizin nereye gitti? Her bir damlası düşmanlarınızın midesine indi. Siz tavuklar, bu yıl kaç tane yumurta yumurtladınız? O yumurtalardan kaçında civciv çıkabilir?
çıkarabildiniz? Tümüne yakını pazarda satıldı. Jonas ve adamlarına para kazandırdı ve sen Clover, doğurduğun o dört tay nerede? Yaşlandığında sırtını dayayacağın, keyfini süreceğin o taylar nerede? Dördü de bir yaşına geldiklerinde satıldı. Onları bir daha hiç göremeyeceksin. İnsanlara verdiğin o dört tay ve tarlalardaki emeğin karşısında bir avuç yem ve soğuk bir ahırdan başka ne gördün? Kaldı ki yaşadığımız şu sefil hayatın doğal sonuna varmasına bile izin vermezler. Ben gene talihli sayılırım. Onun için pek o kadar yakınmıyorum. 12 yaşındayım. 400'den fazla çocuğum oldu. Bir domuz için çok doğal ama hiçbir hayvan sonunda o gaddar bıçaktan kaçamaz. Siz karşıma oturan genç domuzlar bir yıla kalmaz bıçağın altında ciyaklaya ciyaklaya can vereceksiniz. İnekler, domuzlar, tavuklar, koyunlar, bu korkunç son hepimizi bekliyor, hepimizi. Atların ve köpeklerin yazgısı da bizimkinin farklı sayılmaz. Sen Boxer, şu koca kaslarını gücünü yitirmeye görsün. Jonas o saat sakat ve kocamış atları alan kasaba satar seni. Kasap da gırtlağını keser, kazanda kaynatıp av köpeklerine mama yapar. Köpekler gelince yaslanıp dişleri dökülmeye görsün. Jonas boyunlarına bir taş bağlar, en yakın göle atar. Öyleyse yoldaşlar, bu hayatta başımıza gelen tüm kötülüklerin insanların zorbalığından kaynaklandığı gün gibi açık değil mi? Şu insanoğlundan kurtulalım. Emeğimizin üzerinde bizim olsun, işte o zaman zengin ve özgür olacağız. Öyleyse ne yapmalı? Gece gündüz var gücümüzle insan soyunu alt etmeye çalışmalı. İşte söylüyorum yoldaşlar. Ayaklanın. Bu ayaklanma ne zaman gerçekleşir bilmem. Bir haftaya kadar da olabilir. 100 yıla kadar da. Ama şu ayaklanmanın altında samanı gördüğümüz gibi görüyorum. Gördüğüm gibi görüyorum. Hak er geç yerini bulacaktır. Yoldaşlar, şu kısa ömrünüzde bunu aklınızdan çıkarmayın ve en önemlisi bu öğüdümü sizden sonra gelenlere iletin ki gelecek kuşaklar zafere kadar savaşsın. Ve yoldaşlar, kararlılığınız asla ama asla sarsılmasın. Hiçbir tartışma sizi yolunuzdan saptırmasın. İnsan ile hayvanlar ortak bir çıkarı vardır. Birinin dirliği öbürlerinin de dirliğidir diyenler çıkabilir. Onlara sakın kulak asmayın. Hepsi yalan. İnsanoğlu kendinden başka hiçbir yaratığın çıkarını gözetmez. <clears throat> Bu savaşımızdan hayvanlar arasında bir Arasında tam bir birlik kurun. Kusursuz bir yoldaş sağlayın. Bütün insanlar düşmandır. Bütün hayvanlar yoldaştır. Tam o sırada müthiş bir gürültü koptu. Koca reis konuşurken deliklerinden dışarıya süzülen dört iri sıçan arka ayaklarının üzerinde oturmuş önünü dinlenmeye koyulmuşlardı. Köpekler onları görür görmez saldırıya geçmişler. Sıçanlar çarçabuk deliklerine kaçarak canlarını zor kurtarmışlardı. Reis ön ayağını kaldırarak herkesi susturdu. Yoldaşlar, çözmemiz gereken bir sorun var. Sıçanlar ve tavşanlar gibi yabani hayvanlar dostumuz mu düşmanımız mı? Oylamaya koyalım şu soruyu soruyorum. Sıçanlar yoldaşımız mıdır? Hemen oylamaya geçildi. Çok büyük bir çoğunlukla sıçanlar yoldaş olduklarına karar verildi. Yalnız 4 karşı oy çıkmış. Onlar da 3 köpekle kediden gelmişti. Sonradan kedinin hem evet hem de hayır oyu kullandığı anlaşıldı. Koca reis sözünü sürdürdü. Daha fazla bir şey söyleyecek değilim. Yalnız tekrarlamak istediğim bir nokta var. İnsana ve onun başının altından çıkan tüm uğursuzluklara karşı düşmanca davranmanın göreviniz olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. İki ayaklar düşmanınızdır. Dört ayaklar ve kanatlar dostumuzdur. Şunu da unutmayın ki insana karşı savaşırken sonunda ona benzememeliyiz. Onu alt ettiğimiz zaman bile onun kötü alışkanlıklarını benimsememeliye kalkışmamalıyız. Hiçbir hayvan asla bir evde yaşamamalı. Yatakta yatmamalı, giysi giymemeli, içki ve sigara içmemeli, paraya el sürmemeli, ticaretle uğraşmamalı. İnsanın bütün alışkanlıkları kötüdür ve en önemlisi hiçbir hayvan kendi türünde olanlara zorbalık etmemeli. Güçlüsü güçsüzü, akıllısı akılsızı hepimiz kardeşiz. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmemeli. Bütün hayvanlar eşittir. Yoldaşlar, artık dün gece gördüğümüz düşten söz edebilirim. Tam olarak anlatmam mümkün değil ama insan ortadan kalktıktan sonra yeryüzünün nasıl bir yer olacağını gördüm diyebilirim. Çoktan da unutmuş olduğum bir şeyi anımsadım. Yıllar önce ben küçük bir domuzken annem ve öteki dişi domuzlar yalnızca ezgisini ve ilk üç sözcüğünü bildikleri eski bir şarkı söylerlerdi. Şarkının ezgisini çocukken öğrenmiştim ama nicedir aklımdan çıkmıştı. Dün gece düşümde geri geldi şarkısının ezgisi. Dahası şarkının sözlerini de anımsadım. Hiç kuşkum yok. Hayvanların çok eski çağlarda söyledikleri kuşaklarda unutulmuş olan şarkının sözleri bunlar. Şimdi yoldaşlar, size bu şarkıyı söyleyeceğim. Yaşlıyım, sesim kısık ama ezgisi öğrettiğim zaman siz şarkıyı çok daha güzel söyleyebilirsiniz. Şarkının adı İngiltere'nin Hayvanları. Koca reis gırtlağını temizleyip şarkıya başladı. Gerçekten de kısıktı sesi ama hiç de fena söylemiyordu. Şarkının coşkulu bir ezgisi vardı. Kolomenta ile la arası bir şarkıydı. Sözleri söyledi. İngiltere ve İrlanda'nın hayvanları, bütün ülkelerin, bütün iklimlerin hayvanları. Kulak verin müjdelerin en güzeline, düşlediğimiz altın çağ önümüzde. Er geç bir gün gelecek, zorba insan devrilecek. İngiltere'nin bereketli topraklarında yalnızca hayvanlar gezinecek. Burnumuza geçirilen halkalar, sırtımızda vurulan semer sökülüp atılacak. Karnımıza saplanan mahmuz çürüyüp paslanacak. Acımasız kırbaç bir daha şaklamayacak. Zenginlikler düşlere sığmayacak. Buğday arpası, yulafı, samanı, yoncası, baklası, pazarı o gün hepsi bizim olacak. İngiltere'nin çayırları daha yeşil, ırmakları daha aydınlık olacak. Rüzgarlar daha tatlı esecek. Bir özgürlüğümüze kavuşunca o günü görmeden ölüp gitsek de herkes bu uğurda savaşmalı. İnekler de, atlar da, kazlar da, hindiler de el ele özgürlükle uğruna tek ter akıtmalı. İngiltere ve İrlanda'nın hayvanları, bütün ülkelerin, bütün iklimlerin hayvanları kulak verin müjdeme. Haber salın her yere. Düşlediğimiz altın çağ önümüzde. Şarkı hayvanları yüreğini yabanil bir coşku sallamıştı. Reis daha sonuna gelmeden hep birlikte söylemeye başladılar. En aptalları bile şarkının ezgisi ve birkaç sözünü kapmıştı. Domuzlar ve köpekler gibi akıllı olanları ise şarkının tümünü birkaç dakikada ezberlemişti. Birkaç denemeden sonra hep birazdan söyledikleri İngiltere'nin hayvanları ile inledi çiftlik. İnekler böğürüyor, köpekler havlıyor, koyunlar meyliyor, atlar kişniyor, ördekler vaklıyordu. O kadar hoşlarına gitmişti ki şarkıyı baştan sona tam 5 kez söylediler. Bay Jones uyanmasa belki de sabaha kadar söyleyeceklerdi. Ama ne yazık ki Bay Jones gürültüden uyandı. Avluya tilki girdiğini sanarak yatağından fırladı. Her zaman yatak odasının köşesinde duran tüfeğini kaptığı gibi karanlığa saçma yağdırdı. İri saçmalar samanlığın duvarına saplanır saplanmaz toplantıdaki hayvanlar çil yavrusu gibi dağıldılar. Herkes yattığı yere doğru koştu. Kuşlar tüneklerine sıçradılar, hayvanlar saman döşeklerine uzandılar. Çok geçmeden bütün çiftlik uykuya daldı. Arkadaşlar, ilk bölümümüz böyleydi. Kusura bakmayın takıldıysam, dediğim gibi yeni kelimeler öğreniyorum bu kitapta ya da isimlerini öğrendiğim için takılabilirim. Kusura bakmayın, bazı yerlerde de takılabilirim. O da normal takılmadan, kusura bakmayın. Bir şey diyemiyorum onlara da ama düzeltmeye çalışacağım. Söz veriyorum size. Her zaman dediğim gibi. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ha. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.